Bravo kuşlar, bravo. Bravo kuşlar, bravo. Ha gayret. Bu evdeki sistemde oturdu. Şimdi Bursa'daki evdeki sistemde otursa o zaman sonbahara gerek kalmaz. Niye sonbahar diyoruz? En geç sonbaharda olmalı ki bize ultra faydası olsun. Ultra 4K, 8K gibi. Öbür türlü 1080 low'da FPS almaya benzemez. Bravo kuşlar, bravo. Oldu mu? Teknoloji konuşması gibi. Ya, şimdi o bahçeli ev villamızı değerinde satsak. Ondan sonra o daha değerli olduğu için Bursa'dan 3-4 tane ev alsak fena mı olur? Kira geliri de orada daha değerli. O fena mı olur ki? İşte size de yarar, bize de yarar. Bravo. Yani ondan sonra her türlü faaliyetimizi geliştirecek her türlü imkana sahip olmuş oluruz. Bravo. Ki bunları da devam ettirerek. Keyfe bak. Yani onun için ne diyoruz? Subhanallah adede halki. Subhanallah adede halki. La havle ve la kuvvete illa billah ali azim. Subhanallah adede halki. La havle ve la kuvvete illa billah ali azim. La ilahe illahu melikül hakkıl mubin. La ilahe illahu melikül hakkıl mubin. Hem dünya hem ahiret nimetlerinden yararlanmak için. Bravo. Afiyet ve esenlik olsun diye. Bravo kuşlar, bravo. Oldu mu? Bu zikirler de bunun için. Bravo. Hı hı. Bravo kuşlar, bravo. La ilahe illallah melikül hakkıl mubin. La ilahe illallah melikül hakkıl mubin. Subhanallah adede haki. Subhanallah adede haki. La havle ve la kuvvete illa billah ali azim. İstanbul'da, Ankara'da işimiz olmaz. Bizim Bursa Balıkesir, okey. Bravo. Hamdolsun.